Merhabalar, hoş geldiniz. Futunamayanların yepyeni bölümüyle ve haftanın aslında son partıyla karşınızdayım. Bu bölümde maçlarımızı yapıp ödüllerimizi alacağız. Ödül videosu olarak da nitelendirebilirsiniz ama önümüzde tabii ki maçlar var. Bakalım rank bir yapabilecek miyiz? Hemen şuradan ne var ne yok onları bir alalım. Danimarka vesaire varmış. Danimarka Portekiz hocam. Portekiz her ne kadar Bruno Fernandes'i hiç sevmesek de Ronaldo'yu hala çok seviyoruz. Ancak Messi oynatıyorum, öyle de bir insanım. Ama Ronaldo'ya ben galiba şans verdim ya geçen haftalarda. Görevlerde bir şey var mı bakalım. Aslında diğer modlara pek yönelemedim ama yani üçe bölmek sizin için iyi oldu mu kötü oldu mu FUT Champions'ı onu merak ediyorum. Yorumlara yazabilirsiniz. Haftada üç bölüm FUT Champions yayınlıyoruz artık. Hem de daha fazla pozisyon izliyorsunuz. Daha fazla içerik görüyorsunuz. Öbür türlü sadece gol paylaşabiliyorduk iki video yapınca. Sanki böyle daha iyi oldu gibi. Haftanın bir günde share play'lerle, yani sizlerin bana da açtırdığınız paketlerle, benim açacağım paketlerle birlikte bir video hazırlayacağız. Onun için e, Twitch yayınlarımı bekliyorum. Aşağıdan Twitch'i takip edin. Orada işte atıyorum ikon gelirse ikonu beraber açıyoruz vesaire gibi durumlar. E, sizlerin de paketlerini açabiliyorum. Hem PlayStation dört, PlayStation beş, Xbox açabiliyorum Discord üzerinden. Yine bilgisayardan da açabiliyorum. Hepsini Discord üzerinden halledebiliyoruz. PlayStation dört ve beş zaten buradan rahatlıkla açıyoruz. Bu kalan maç galibiyet mağlubiyeti yanlış. Kalan maç doğru gerçi yedi maçımız var ama galibiyet mağlubiyeti yanlış. Henüz bir mağlubiyetimiz var ve rank bir şansımız devam ediyor. Ancak rank iki, rank üç arası çok büyük fark olmadığı için zorlamayabilirim. Onu zaman gösterecek. Takımımız hazır. Aynı takıma devam ediyoruz. Bir önceki bölümle benzer bir takım ve tutunamayanlarda takımımız gelişiyor, güçleniyor. Daha da iyi olacak. Road to Ronaldo demiş.
Pour le match d'aujourd'hui.
Hemen bakalım kadrosuna.
Allez, on applaudit bien fort les deux équipes.
Ronaldo ne kadar yolu var? Hocam Ginola ben yuh.
Voici les onze titulaires qui vont débuter pour l'équipe locale.
Yine güçlü takım. Neyse ki Alaveira'nın basic ama çok güçlü takım. Karşımızda bu maçta If Mbappe artı Ginola biraz can sıkıcıymış. Kyle Walker pasını verdi. Top alan isim Kylian Mbappe iyi döndü. Mbappe pasını da verdi. Ginola'ya geçti pas. Ceza alanı içi Ginola. Şut şansı vermememiz lazım. Pas şansı da hiç vermememiz lazım. Bir orta geldi. İkinci pozisyon Ginola bir kafa Donnarumma. O golü yememelisin. Mbappe Ginola. Ginola'nın pası Mbappe, Neymar, Toure. Toure ceza alanı içi Toure kesti. Maalesef Kylian Mbappe iki sıfır. Leo şimdi pas sol tarafa. Nuno Mendes. Çok da gücü yok ama. Nuno Mendes baktı ceza sahasına Nuno Mendes. Nuno Mendes pasını verdi. Natale gol pozisyonu. Di Natale vurdu. Kaleciden döndü. İkinci pozisyon Moise Kean. Messi atak sürdü. Sissoko araya düşündü Sissoko'nun pası çok kötü. Nakata. Messi. Messi, Di Natale. Di Natale sağa bıraktı. Rafael Leao vurdu ve gol. bir bir. Aman iki bir. <laughs> İki kez arka arkaya te- tehlikeli geliyoruz ve golü atıyoruz. Skor iki bir oluyor. Dakika kırk beşte Leao'nun golü. Mbappe baskı var. Oradan çıkmamalıydı. Tehlikeli geliyor Ginola ile rakip. Ginola ceza sahasına girdi. Ginola aşırttı. Çok basit bir gol yiyoruz. David Ginola'dan çok basit bir gol yiyoruz. Arka kaçırmamalıydık. Moise Kean top kaybı Nuno Mendes'ten. Kyle Walker pasını verdi. O switch'i alamadık. Di Natale. Leao vurdu. Ne yaptın Leao? Messi. Satrato Leao var. O topun geçmeyeceğini düşünmüştüm. Top kayboldu. Tek toplar etkili. Orta geldi. Arka direk Moise Kean yükseldi. Donnarumma Courtois. Nakata gitti. Moise Kean karşı karşıya. Moise Kean çaprazda. Moise Kean vurdu topu ağlarda. sekseninci dakika. iki gol lazım ama çok zor. En azından birkaç hamle yapalım. Hito'yu alalım oyuna. Cuble'ı alalım. Ee, burada oynatacağım Cuble'ı da. Ee, Kore'yi alalım. Canımız sıkıldı bu maç. Tamam, böyle başlayalım. Cody Gakpo sol tarafta. Cody Gakpo pasını verdi. Antonio Di Natale çaprazda. Di Natale. Di Natale vurdu. Son iki dakika ama yetmeyecek.
Will you please welcome both teams to the pitch?
Tadımız kaçtı ama artık bitireceğiz bu haftayı. İstediğimiz gibi olmadı. Takımın biraz teknik kapasitesi düşük kaldı gibi sanki ya. Pası Keane'in. Onun da pası Nakata'ya. Nakata. Top sekti. Antonio Di Natale vurdu. Courtois korner. Sissoko. Leao. Şimdi pas Di Natale'ye. Di Natale verdi. Moise Kean karşı karşıya. Moise Kean boş kaleye atıyoruz bir sıfır. Yani akıllı oyunu denedi de adam.
For the hosts, number seventeen, Moise
Biz de boş adam değiliz o kadar. İki tane maç kaybetmiş oluruz bu hafta ama. Araya bir top. Bravo Donnarumma. Messi tek toplar isabetli. Leao gitti. Geniş alan var önde Leao'nun. Rafael Leao kanatta. Leao. Leao. Leao vurdu ve top ağlarda iki sıfır. İşte bu tip boşlukları hemen değerlendirmek lazım ya olduğun zaman. Emre'nin pası arkaya. Savunma arkasında Ronaldo var. Ronaldo vurdu, Donnarumma. Korner. Natale. Renato Sanches'in pası. Zaha. Zaha kurtarabilecek mi? Zaha döndü. Bir vücut çalımı. Mbappe çok yalnız. üç kişi kapattık. Moise Kean. Bremer.
Bir pas. Ronaldo karşı karşıya. Ronaldo vurdu. Maalesef top ağlarda dakika altmış. iki bir. Gol yaptığını düşünmüştüm Bremer. Dinatale. Dinatale vurdu top ağlarda. Hiç beklemedim bir anda. Çok güzel bir gol atıyor Dinatale. Uzun zamandır sessiz forvet attığımız kanatlardan tehlike yakalıyoruz ama Di Natale'nin golü bize bir umut verdi.
Can the owner of the red sports car, that's a red sports car, parked outside reception, please return to your vehicle.
Kırmızı spor arabayı çekin kenara. Zaha vardı. Mbappe ceza sahasında Mbappe. Mbappe Donnarumma. Bir akıl oyunu daha döndü orada. Buradan biz galip çıktık. Leao. Top kaybı Leao'dan. ikiye bir geliyorlar. Ronaldo dışarı çıkardı. Zaha vurdu top ağlarımızda. Ve son düdük. on üç iki oluyoruz ama çok zor gerçekten. Çok zorlanıyoruz.
Bienvenue et merci de votre présence pour le match d'aujourd'hui.
Bordeaux F C.
Allez, on applaudit bien fort les deux équipes.
Ay iyi maçı verecek misin bana? Böyle bir kıyak yapar mısın? Sen var ya. Ya bu adam, bu adam gerçekten günün oyuncusu, günün adamı ya. Kimsin sen? Bahar, Bahros, Bahros kırk doksan bir adamsın. Kralsın, aslansın. Gerçekten helal olsun.
Please welcome both teams to the pitch.
Real Medintonic. Evet, bu sefer zayıf bir takım geldi uzun zaman sonra.
Number twelve, Gianluigi Donnarumma.
Gerçekten zayıf takım görüyoruz karşımızda. O da oynamıyor. O da mı sıyrılıyor? Moise Kean sıyrıldı. Moise Kean, Moise Kean vurdu. Ljungberg. Hızlı başladık. Ljungberg. Ljungberg'in de pası isabetsiz. Nakata. Moise Kean. Di Natale döndü. Di Natale'nin pası Messi. Messi aşırttı. Lionel Messi. Lionel Messi. bir sıfır. Haaland. Erling Braut Haaland. Antony gitti. Antony ceza sahası için Antony. Açısını daralttı Antony. Top hala onda, dışarıda çıkarttı Erling Haaland. Emile Smith Rowe. Çok kritik bir hareket ama Donnarumma. Leao. Messi. Di Natale. Rafael Leao. Di Natale, Messi. Bu seti o kadar çok oynadık ki bu hafta. Ve hep Messi ile attık yani.
Goal for the hosts, number ten.
Marquinhos. Erling Haaland aşırttı Donnarumma.
Nakata'nın pası. ikiye bir geliyoruz belki de ama. Dinatale. Leo Messi boş kale attırıyor Leao'ya. üç sıfır. Bremer. Messi sağ tarafa. Eşref Hakimi. Antonio Di Natale. Di Natale vurdu. dört sıfır oldu. Real Magintonic galiba quit atacak. Evet. on beş iki oluyoruz. Los Blancos.
Welcome both teams to the pitch.
Hadi bakalım.
Here's how the hosts line up.
Of, yine mi Lucio?
Number twelve, Gianluigi Donnarumma.
Gerçekten nefret ettim Lucio'dan. Oha, bu nasıl orta sahaya bak.
Number fifteen,
Valverde Yaya Toure orta sahası gerçekten oyunun en iyi orta sahası olabilir ya. Eşref Hakimi pasını verdi. Nakata bıraktı. Di Natale. Di Natale vuramadı. Yaya Toure. Vuramadı değil aslında, vurmadım ya. Bloklar diye ama gol olurdu büyük ihtimalle. Di Natale, Messi. Kalabalık geldik yine. Leao, Moise Kean gidemedi. İkinci pozisyon Nakata, top hala bizde. Messi, Leao yine izin vermediler.
A few moments later.
Di Natale vurdurmadılar. Top hala çıkmadı. Leao atalım artık. Di Natale vurdu Courtois. Di Natale bıraktı Messi. Messi, Nakata atak sürüyor. İnanılmaz bir pozisyon izliyoruz. Sağ tarafa Lucio. Rakip inatla çıkamıyor. Nakata, Messi, Antonio Di Natale vurdu Courtois. Dönüp vursa büyük ihtimalle gol olacaktı. Di Natale, Leao, Marquinhos ve top ağlarda bir sıfır. Yani elli yedi şutuyla Marquinhos fark yarattı.
Goal for the hosts, number seven, Marquinhos.
Bu nasıl pozisyon, bu nasıl atak? Salah, Mbappe. Maalesef golü yiyoruz Messi'den. bir bir oluyor.
Goal for the visitors.
Bremer. Bremer, tekrar Bremer. Bremer kurtardı. Nakata vurdu. Savunmanın korner bir kez daha. Natale dışarı doğru çıkardı. Moussa Sissoko. Rafael Leao. Lucio. Nakata çıkarken top kaybı. Şimdi pas yerden Messi. Messi. iki bir. Adam o kadar darlandı ki gerçekten.
Goal for the hosts, number ten.
Ama kendi hatası, çıkamıyor yani. Moussa Sissoko. Sağda Leao kendini gösterdi. Şimdi Rafael Leao. Leao'nun pası. Lionel Messi. Messi. Messi vurdu. Mükemmel vuruyor yalnız. Kaç oğlum bunun şutu? Göremedik de onu. Neyse. on altı iki oluyoruz. Son iki maçımız artık bu haftada. Kaybedersek de direkt bırakacağız.
Facciamo un bel applauso per l'ingresso in campo delle due squadre.
Evet.
La formazione dei padroni di casa per questa sfida.
Yine bir Mbappe mi görüyorum? Bakamadım kadroya, bir şeye bakıyordum. Marquinhos orada. Di Natale'yi buldu şimdi Di Natale. Çekti topu. Hidetoshi Nakata. Hidetoshi Nakata. Nakata. Kaleci Maignan. Di Natale. Di Natale çaprazda Di Natale. Di Natale. Orta çevirdi. Marquinhos. Boş kale atıyor bir sıfır. Kean. Antonio Di Natale. Şimdi verdi pasını Messi'ye. Leao. Gol pozisyonu. Rafael Leao. Rafael Leao. iki sıfır. Dzeko kurtardı bu kez. Dzeko. Pasını da verdi Ikone. Ikone. Ikone penaltı çalacak hakem. Ikone topu öyle bir yere vuruyor ki yapacak hiçbir şey yok. Toka paslaşarak kullandık. Bremer. Nakata bıraktı. Moise Kean karşı karşıya. Kean vurdu. üç bir oldu. Beklemiyordum bu golü. Çok net vurdu bu arada. Nakata bıraktı Moise Kean. Rakip savunmada aldı. Kean aşırtıyor. Moise Kean aşırtıyor. Harika aşırtıyor. dört bir oluyor. Abi hiç aşırtmıyorsun diyenlere gelsin bu goller. Bugün çok aşırttık arkadaşlar. Messi araya bıraktı şimdi Messi. Leao gitti. Rafael Leao tutabilen aşk olsun. Çıkardı. Moise Kean hat-trick için geldi ama. Gullit gelecek muhtemelen. Bakalım. Korner. Ya madem oynamıyorsun, niye bizim zamanımızı çalıyorsun ki delikanlı? Gideceksin o zaman. Tamam, iyi. Ya gerçekten kolu mu kilitledin bir de? Oğlum sen nasıl bir adamsın ya? Ya Allah'ım. Champions maçında kolu kilitledi ya adam. Evet, adam kolu kilitleyip gitti. Yani V L maçı için bunu yaptı. <laughs> Neyse kazandık. Sıkıntı yok. Son maça gidiyoruz artık. Kazanmamız lazım. Dik, e, ranking için kazanmamız gerekecek. Bakalım nasıl bir rakip gelecek. Ayrıca bu arkadaşı da sevgilerimi iletiyorum buradan. Eğer bizi izliyorsa, ki izlemiyordur büyük ihtimal, yabancı çünkü. Olsun, ben ya da sevgilerimi iletiyorum. Son maça gidiyoruz arkadaşlar.
Some noise as we welcome the two teams to the pitch.
Yozgat Spor.
Number twelve, Gianluigi Donnarumma.
Yani Tonali savunma hattı bence çok iyi değil ama ön taraf tehlikeli.
Number fifteen, Achraf Hakimi. Number five, Marquinhos.
Ve maç başladı. Son maç. Nakata gitti. Moise Kean karşı karşıya. Moise Kean bıraktı pasını. Dinatale bir sıfır. Hızlı başladık. Süratli başladık. Umarım devamı gelir. Soko pasını da verdi. Offside bayrağı kalkmadı Dinatale için. Dinatale karşı karşıya. Dinatale bıraktı. Messi iki sıfır. Ve quit atıyor bakalım Yozgat Spor yoksa devam edecek mi? Attı quit'i. on sekiz iki bitiriyoruz. İki tane iyi rakibe karşı kaybettik bence. Skor olarak fena değildi ama keşke namağlup serimiz bitmeseydi. otuz sekize iki yapıyoruz bu şekilde. <laughs> Ve rank iki tamamladık. Hemen açalım ödüllerimizi. Buradan Kerem Aktürkoğlu Mayer'i alalım. Engin Kaptan. Buradan ise Darwin Nunez geldi. Severiz kendilerini. Kerem'i de almak istiyorum ama rating bizim için önemli. O yüzden Ödegaard'ı tercih edelim burada da. Ve burayı bitirelim. Şimdi diğer ödüllerimiz var. Champions'ta bakalım neler alacağız. Neler açacağız. Paket. Bir tanesine en azından bir World Cup Hero. Walkout geldi bu arada, İtalya deyince biraz düşüyor. Donnarumma takımımızın kalecisi Donnarumma geliyor. Hemen arkasında ise Inform var. Güzel. Güzel paket bu arada. Şunları açalım. Varane geldi. Buradan bir Mbappe vursak harika olmaz mı ya? Evet, bu oyuncularda duplicate. Donnarumma fena bir paket değil bence ama bir tane hadi lütfen bize güzel bir hero ver. World Cup hero ver ki bu haftayı güzel geçirelim. Vermedi. Walkout geldi yine. Fransa kaleci Mike Maignan son oyuncumuz oluyor ama arkasında ne var? Arkası boş. Maignan vesaire vesaire vesaire. Evet, sırada Informa var. Aslında açmak istemiyorum pek ama yine de açalım. Best of Team of the Week gelecek mi bilmiyorum. Yani hiçbir şey kazandırmayacak. Gerçi açmayalım daha iyi bence. Takımı hemen bir yorumlayalım kısaca. İhtiyacımız olursa o paraları açarız. Dinatale çok iyiydi zaten. Önde birazcık Messi'nin ağır kalmasından dolayı sıkıntı yaşadık zaman zaman ama ben çok beğendim. yirmi beş maç otuz yedi gol, yirmi dört asisti var. Yanında halim bu hafta. beş maç playoff ve yirmi maç FUT Champions.
Moise Kean yirmi beş maç, on iki gol, on dört asist. Pası kötü. Bayağı kötü hem de. Onu hissediyorsunuz her an. E, görüşü altmış yedi, kısa pası yetmiş dokuz. Çok düşük sayılar bunlar tabii ki. Yani zor maçlarda gerçekten hani pas konusunda sıkıntı yaşadık Moise Kean'le. Messi çok iyiydi bence. Benim beklediğimden çok daha iyiydi. yirmi beş maç, otuz üç gol, yirmi iki asisti var. Gayet iyi bir sayı gerçekten. Hidetoshi Nakata Cahill yerine almıştık bildiğiniz gibi. O da iyi performans gösterdi. on dört maç, iki gol, dört asist katkısı var. Biraz fizik olarak zayıf kaldı diyebilirim. Eğer bir negatif bir şey söyleyeceksem. Rafael Leao zaten iki hafta önce falan yapmıştık ya da geçen hafta yapmıştık. kırk bir maç, yirmi iki gol, yirmi beş asist. Sissoko'yu hiç beğendiğimi söyleyemem. Hiç beğendiğimi söyleyemem. Nasıl bir cümle oldu lan bu? Hiç beğenmedim arkadaşlar Sissoko'yu. Yani savunma önünde evet katkısı var ama muazzam bir katkı değil ve pası çok kötü. Yani Moise Kean'den daha kötü bile olabilir. Görüşü yetmiş bir, kısa pası seksen iki olsa bile görüşünün yetmiş bir olması çoğu şeyi bitiriyor maalesef. Evet, beğendiğimi söyleyemem. Satacağım kendisini. Bremer çok iyiydi bence. Ben kendisini beğendim ve Marquinhos zaten kırmızı iyi bir kart. Nomedes hızlı bir, e, Theo Hernandez hızı yok, e, sertliği yok ama hızlı diyebilirim. Hakimi'yi de çok beğendiğimi söyleyemem. O da pas konusunda tabii ki sıkıntı yaratan oyunculardan bir tanesiydi. Donnarumma'nın gold kartı ise çok iyiydi. Yani bu takımda Di Natale kesin oynatırım her takımda. Leao'yu her zaman oynatırım zaten, çok seviyorum. Messi bence çok farklı ve iyi katkı verdi. Sağ kanat kartını çok merak ediyorum en son çıkan. Yüksek rating olan. Ve yorumlarım bu şekilde arkadaşlar. Umarım keyifli olmuştur sizler için. on sekiz iki bu haftayı bitiriyoruz. Takımımızı baştan aşağı yine değiştireceğiz zaten, merak etmeyin. Herkes satılacak. Di Natale dahil büyük ihtimalle. Umarım keyifli olmuştur sizler için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
We the top ten. U G K the major way, not play it, it don't stop here. Traffic lights, we going, know the time until the clock. Yeah. Bands on roll, we doing digi to the whole block clear. Yo, what you got there? Oh, did you not hear? And he's taking over and we got the whole shop, yeah. Her, she wanna know me better, but I'm on the top ten. Gotta match my